Kulluk eder ve senden yardım dileriz diyor değil mi? Ama abilerim inanın birçok kişi Allah'tan başkasından yardım diliyor. Yani <laughs> Yüce Rabbim tebareke ve teala ödüuni estecib lekum bana dua edin demesine rağmen birçok kişi Yüce Allah'tan değil de yaratılmış olan mahluklardan istiyor. Bunun örneklerini vereceğim. Tabii ki ilk önce Bismillahirrahmanirrahim demek Ya Rabbi Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Biliyorsunuz, Bismillah, bütün işlerimizde Bismillah olması gerekiyor. Girerken Bismillah, kalkarken Bismillah, yemek yerken Bismillah, eve girerken Bismillah. Adam eve giriyor, Bismillah yerine diyor ki, Çinli bom, Çinli bom eve giriyor. Ya yani ne bu ya? ki Bismillah, Bismillah. Ondan sonra sen Çinli bom dersen, cinler orada mendille halay çeker, Ondan sonra gel bunlar çıkar. Bismillah diyeceksin, Bismillah. Ondan dolayı Bismillah her işte, hatta hanımımızla cinsi münasebette yaptığımız zaman bile Bismillah çekeceğiz. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Salli diyor ki, ''Men kana hanımıyla cinsi münasebette yaptığı zaman Bismillah'' derse, ''Allahümme cenni bir şeytanı minni ve cenni bir şeytana minna razakta'' dediği zaman, o ilişkide diyor, eğer çocuk gelirse şeytan ona dokunmaz diyor. Şimdi millet misleri, mesle, mesleği unutmuş, çocukların haline baksa ki her şerdeki şeytan gibi oluşur. Gerçekten bu çocuklar, yani Sübhanallah biz mesleği unutmuşuz. Ondan dolayı her şeyin başı mesledir. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar Rahman biliyorsunuz, kafir olsun, Müslüman olsun, Allah Tebareke ve Teala rahmetiyle dünyada muamelidir. Yani mesela şu an İsrail ve Amerika işte hocam değindi, Allah'ın Rahman sıfatından istifade ediyorlar. Ne iş? لَاَنَّهُ Allah رَبُّ الْعَالَم۪ينَ Âlemlerin Rabbı'dır, sadece Müslümanların Rabbı değil. Bak biz, işte hocamın dediği gibi, Ya Rabbi, Ya Rabbi dua ediyoruz, dualar kabul olmuyor, niçin? Çünkü biz tabimi değiliz. Artı, midede haram nokta var. Haram nokta olan mideden gözyaş akması mümkün değildir. Ondan dolayı, tövbe, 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 وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهَ Allah diyor. Tövbe edin ya. ne zaman tövbe edeceğiz? Adam geçerlerde, hocam diyor ben işte 70 yaşında tövbe ettim. Niye? Yani zinayı bıraktım. Adam öyle ee, ha, zinayı bıraktım. Niye? E diyor ki Allah'ın emri. 50-40 yaşında Allah'ın emri yok muydu? Niye 70 yaşında? Allah'ın emri olduğu için değil. Adam da pil kalmamış, motoru bitirmiş, zina adıca gücü kalmamış ve tövbe ettim diyor. Diye hocam diyor içkiyi bıraktım 60'ya. Niye? E, Allah'ın emri. E, 20, 30, 40 yaşında Allah'ın emri yok muydu? Niye? 60 yaşında adamın ciğeri çürümüş. Adam içemiyor? diyor. E, tövbe ettim. Hanım kardeşim diyor ki hocam ben örtündüm. E niye örtündüm? 60 yaşında Allah'ın emri yok. Yirmi, otuz, kırk Allah'ın evi yok muydu? Niye atmış? Kadının kelli gözüküyor, saçları biraz örtüyle o saçını gizliyor. Allah bunların niyetlerini biliyor. Ondan dolayı gençken tövbe etmek güzeldir. Sıhhatlıyken tövbe etmek e, sıhhatlidir. Ondan dolayı وَتُوبُوا <Sessizlik> اِلَى Allah'a tövbe edin. Nasıl ya Rabbi? Baktın böyle dünya yalan, ızdıraplar çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a aracısız bir şekilde Rabbim'den iste. İşte tövbe budur. Ondan dolayı yani hani Allah diyor ya وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهِ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَّحِيمًا Her kim bir kötülük yapar ve nefsine zulmederse ve tövbe ettiği zaman Allah gafur, rahim, halim, vadud ona yürüyerek gittiği zaman Allah sana koşarak gelir. Nasıl gelir? Kudretiyle, iradesiyle, meşiyetiyle Allah sana gelir. Ondan sonra وَمَنْ يَغْفِرُ الزُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ Allah'tan başka günahları affedecek kimse yoktur. Ondan dolayı Allah Teala bizleri tövbeye çağırır. İşte rahman sıfatının hürmetine Müslümanlar ve kafirler bu Allah'ın rahmetinden istifade ediyor. Er rahim olan sadece cennette müminlere has olan bir sıfattır. Ne diyor Allah? وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا Müminler için cennette merhametlidir. Ondan dolayı Allah'ın merhametinde kafirler uzak kalacaklar. Kafir, mahşer, çünkü Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam işte diyor ki İsrafil <coughs> aleyhisselam sure üflediği zaman ilk kabirde çıkacak kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. يَقُولُ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ مِنْ شَوْرِ النَّاسِ اُفْرَاةً عُرَىٰ Yani insanlar yalın ayak, çırılçıplak vaziyette. Kadınlar, erkekler kabirlerden kalkacaklar. Ümmet Aişe bunu duyunca dedi de, de, ki, Ya Resulallah! Kadınlar, erkekler, erkekler de kadınlara bakacak. Ya Resulallah! Çırılçıplak vaziyette. Ya Resulallah! Dedi ki, Ya Aişe! bunun ötesinde yani olan şeydir. Yani kimse kimse aklına gelemeyecek böyle şeyler. Ya Aişe, ondan dolayı işte sonra öflendiği zaman hemen insanlar çekildi. Yani Tabi birinci herkes ölüyor. İkinci öfürüşte herkes kabirlerden Allah tebareke ve teala buyurdu gibi, kutsi hadiste yumtır yani kemeniyye rical Allah Celle Celale öyle bir yağmur yağdırır ki insanların meni gibi böyle insanlar yapışır ve insanlar böyle çekil gibi kabirlerden çıkarlar. Nereye? Mahşer alanına. Orada Yüce Allah'ın rahim sıfatı var. Dikkat edin. Rahman dedik. Dünyada rahim. Orada işte mahşerler. Giderken Allah diyecek ki وَقِفُوهُمْ Durdurun bakalım. Durdurun bakalım şunlar ey melaikelerim. Neden ya Rabbi? İnnehum mes'ulûn. Onlar sorguya çekilecekler. Tıpkı trafik polisi ehliyet ruhsatı hediyesi sorduğu zaman orada Allah da gel bakalım e, sorguya çekecek. İşte böyle şeylerle karşılaşmadan önce Allah tebareke ve teala bizlere Resulü vasıtasıyla bizlere bildiriyor. İşte orada rahim, rahim sıfatı olarak müminleri orada seçecek. Adam zina ile gitmiş, faizle gitmiş, bütün günahlarla gitmiş ama Allah'a ortak koşmamış böyle ya. Şirki Allah affetmiyor. Ya o yanında gördük. Gördük. Şöyle dönüyor adam. Ya şeyhi, ya şeyhi, ya şeyhi. Ya olmaz ya. Allah var, Allah, Allah, Allah. Şeyh, başımızın tacı, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru. Ama onlar orada Allah'ın, Allah'a kulluk edeceksin. İşte Allah bunu affetmiyor. Bu şirk. Hani Allah diyor ya. Ona yamel, o bu ne قل هل منبئكم بالاخسرين اعمالا دُنيا hayatında işleri kaybedenlerin olanları kimdir biliyor musun? Kimdir bunlar ya اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يحسبون اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنَعًا Onlar diyor, dünya hayatında iyi işler yaptıklarını Fakat bütün amelleri, zikirleri yapmış Türkiye'den gelmiş, Kabe etrafında ya şeyhi, ya şirhi kurtar beni, ya seni kurtaracak Allah'tır. Bu şirktir, yapmayın. İşte Allah bunu affetmez. Yoksa şeyhlerimiz başımızın tacı, onların yeri ayrı, bir de Yüce Rabbimizin yeri ayrı. İşte orada mahşerde rahim sıfatı tecelli edecek, işte orada koşanları Allah orada affetmeyecek. Adam gelmiştir ki de para harcamış, yorulmuş, ömresini hacı yapmış. Orada heba emmenzura toz dolan gibi Allah onu savuracak. Niçin? Çünkü Allah ortak koştu. Ama zina edenler, faiz yiyenler Allah'ın sıfatıyla orada tabii ki cezalarını çektikten sonra cehennemde sırf kalplerinde La ilahe illallah Muhammedun Rasulullah bulunduğundan dolayı çektikten sonra cennete gireceklerdir. Ve cennette bizi kim bekliyor? Muhammed <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem bekliyor. sallallahu aleyhi ve sellem bekliyor. Kim istemez ki, herkes ister. Ha, o zaman burada ilk önce ibadetimiz Kur'an, Sünnet ve Ashabın anlayışına muhtelif olması gerekiyor. İşte orada Rabbim Tebâreke ve Teâlâ Sırak'ta orada mahşerde soracak. وَقِذُوهُمْ اِنَّهُمْ مَسْرُولُونَ Sorguyu çekecekler ve bir mizah gelecek. Hani Allah diyor ya, يَوْمَ يُنَادِلْ مُنَا <laughs> dedi min mekan-ı qarib yakın bir, bir münadi seslenecek ey Ahmed oğlu Mehmet oğlu filan her gel taradan geldim ya Rabbi ey belad-i kenarım amel defterini biz de getirsek Allahu ekber

keşke kitabım verilmeseydi. وَلَمَا اَدْرِ مَا حِسَابِيَا Hesabımı görmeseydim. يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَابِيَا Keşke sunup olsaydı. Niçin? مَا اَغْنَا عَنِّي مَالِيَا benim malım dünyada fayda sağlamadı. Sağlamaz tabii. Depremden önce bizim Hatay'da adamın 40 tane dairesi var eline bir kilo et almaz. Çocukları da dua ediyorlar ölsün de mirası paylaştırlar. Adam çıkıyor, var yemez. Depremde hiçbir şey kalmadı. Yemedi, yedirmedi. <messizlik> Ma eğnâ anni mâliyâ. Allahu Ekber. Bu son. Sana gelince, ve emmâ men ûtiye kitâbehu bi yemînî. <messizlik> Sağ tarafına verdiği zaman, yekûlühâ اقرأوا كتابيا. يا لي شو اردفتن بكر، نوازن بكر، ايدي بكر، عندنا باب مصائب بكر. هاؤم اقرأوا كتابيا. خذوه فغلوه، لا يا ملائكتي خذوه إلى الجنة ودعوه. أو بتفسد أن أي ملائكة ينقلوا الجنة Bırakınız orada. Şimdi bu iki sınıftan olmamak için dikkat etmemiz gerekiyor. İlk önce amellerimiz ihlaslı olacak. Orada işte rahim sıfatı işte günahkar olan müminlere tecelli edecek ama kafirler asla bundan haz alamayacaklar. Errahmanirrahim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ne ya? İslam nimetine tevhid nimetine, iman nimetine, şu el nimetine, şu an hacı abi sorsam, hacı abi Allah sana göz vermiş, sana deseler ki bütün İstanbul senin olsun, şu gözlerini çıkar verir misin? Kim verir? Yani dersiniz ki, el mülkü lezi lem terahu iyuni mâ de bihi, gözlerimi görmedi olan bir mülkü ben ne yapayım? Değil mi? İstanbul'u, Türkiye gözlerimizi yani değiştirmiyoruz. Peki bu gözlerlere kim? Kim? Bir yaratan var, yaşatan var, rızık veren var, kollayan var, halkeden var. O da Allah'tır. Allah'tır. Allah. Elhamdülillah. Ney? Rabbil alemin. Dikkat edin. Leyse Rabbul muslimin. Sadece Müslümanlar Rabbi değil ha. Alemlerin Rabbi. Şu an Allah ve İsrail'i nasıl muvaffak etti niye? Çünkü çalıştı. Çalıştı biz ne yaptık? Birbirimizde. Çalışan Allah herkese muvaffak eder. Ondan dolayı peki bizim kurtuluşumuz ne zaman? Ne zaman hakkıyla Allah'a dönersek? Ne zaman hakkıyla Yüce Rabbimizin emretmiş olduğu yaşarsak? Ne zaman kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde olursak? Allah nasıl emrettiyse ve Resulullah nasıl gösterdiyse çizgisinde olursak o zaman kurtuluşumuz olacaktır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahman Ar-Rahim açıkladı besmeğde. Maliki سبحان الله دين صاحبي الله طف أبي هو دين جنو يا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول مر أول خلق نعيده الله أكبر وكم ديور قيامة كوبا جاوزا زمان ديور كتاب نصر دروس بلا يبرك يبرك Böyle kıyamet kopacak, böyle tıkır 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 tıkır, Allahu Ekber. İşte o, o gün tefsirde diyor ki, Allah seslenecek. لِمَنِ <laughs> الْمُلْكُ الْيَوْمُ Bakacak böyle her şey, çerçeğe. لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمُ Bugün bir kimindir? Ses, اين الجبروت نرد ظالم نار نرد متكبر نار نرد فرعون نرد ابو النار نرد نرد ساسيوك ساسيوك الله دركي لله الواحد القهار الصالجة ملك الله انظر ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام <سؤال> الله <سؤال> أكبر يشتغلون Hocamın e, demin açıkladığı gibi يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَا لُنْ وَنَا مَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ بِقَلْبِ السَّلِينَ O zaman ne evlatlar, ne mallar hiçbir şey fayda vermez. Ya anne cennete girecek bir iyiliğe muhtaç, ay kızım, ay şey Fatma yavrum, bir iyilik bana lazım. Kaçacak, yok ya on milliş,

Ya Allah, görüyor musun şu kalp nasıl katılaşmış? Katılaşmış. İslam'dan uzaklaşmışız. Ondan dolayı bu musibetler, belalar, bu depremler boşuna değildir. Vallahi Allah'ın merhameti olmazsa, Subhanallah, iyi ki Rabbim bize merhamet ediyor. İyi ki. Ondan dolayı Allah Tebareke ve Teala, Maliki Yevmeddin, gün, e, din günü sahibi Allah olduğu gibi, cennetin ve cehennemin de sahibi Allah'tır. Subhanallah. Asla malik yavmi değil. Eyyâke na'budu ve eyyâke nesta'in. Bu çok önemli abilerim. Ezan yok. <laughs> eyyâke na'budu ve eyyâke nesta'in. Her gün biz diyoruz ya Rabbi sana kulluk eder ve senden yardım dileriz. Ondan sonra gideriz. Ölülerden şundan bunu istiyoruz. نديم جيب ياو كابي أكبر فضل أبي يا شيخ يا شيخ يا شيخ مدد يا شيخ يا تمام شيخ باش يا أما أول ماز أول ماز مدد يا رب العالمين بيجس الله طن يستيجس ياو ياو ستين سنة كابي أجسال ستين سنة سن, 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 سن بوش جدا إبادة أسد الله بقول كبر أتما شك الشرك شرك إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله ديو Allah bütün günahları affetmez. Zinayda mı? Affeder. Faiz? Affeder. Affeder Allah. Ama şey Allah affetmez. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yavmeddin. İyyâke na'budu ve iyâke nesta'in. Ya Rabbi sana kulluk eder ve senden yardım dileriz. Bana biri ne dedi biliyor musunuz? Hocam diyor, sen hangi kafadan atıyorsun? Benim şeyhim diyor, denizin ortasında boğulursam, ya şeyhim kurtar beni, gelin beni kurtarın. Ya dedim balıklar ya. سيد بالقلاري يا رب، سيد قطرجك الله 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 جل جلاله، والله بدين عقل دين دين، بدين كما أمرنا ربنا وأخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم. عندما تدرس الأرض السنة سيد قطرجك، الله سبحانه وتعالى، وننظر إلى عباده فك عقيدة، كل شيء فينا من عقيدة عقيدة، يعني عقيدة كل شيء بأسلوبه كما هو في كيشي. Eğer akidesi düzgün değilse Rabbi tebâreke ve teâlâ Şimdi Kabe'ye elimizi bastığımız zaman ne diyesin? Kadıları ne diyelim? <laughs> yok yok, yok öperlerdi. Öperlerdi. Koklarlardı. Sakıncısı var mı yok Bir sakıncası yok. Yok, ne? <gülüyor> tamam. Tamam. <gülüyor> tamam. Tamam. Bir sakıncası yok. Ondan dolayı Eyyâke nâbidû, eyyâke nesta'in dediğimiz zaman, işte burada sadece Rabbimiz'den yardımımızı diyebiliriz. Ehdîle sırâta müstakîm, Ya Rabbi bizi doğru yüre ile. Bu da sırâta müstakîm hangisi? Peygamberlerin, enbiyaların, ashabın yoludur. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أزال صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي نيمة فردين أو صالح إنسان لرن أنبياء لرن يا ربي يعني قرآن وسنة أصحابنا بس أولاشتر يا ربي غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يهودي وخريستان لرن يونا يا الله بس أولارنا كوري يا ربي بس يا ربي أما شاء الله الزمان bazı Müslümanlar aynı Yahudilerin kristalları nasıl giydiğini nasıl yaşadıklarını aynı bir şekilde yaşıyoruz. Ondan dolayı kurtuluş istiyorsak قران وسنه الدنيا كنت رش استرسال الله نصر النفيسه نصر استرسال مطك مشت يا دا. شيخنا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك وانه لا يذل من ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك اللهم من جميع الخطايا والذنوب ونتوب اليك يا رب العالمين اللهم ارحمنا اذا جاء ملك الموت لقبض ارواحنا ثبتنا على قول لا اله الا الله محمد رسول الله اللهم ارحمنا اذا حملونا على الاكتاف اللهم ارحمنا اذا ادخلونا في المقابر اللهم ارحمنا اذا وضع الصراط فوق جهنم نجنا منه ظالمين سالمين يا رب العالمين يا اله العالمين والاخرين وجامع الناس لميقات يوم الدين من ندعو وأنت الرب المعبود ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود نسألك يا ربنا أن تتقبل عمرتنا يا رب العالمين تقبل طوافنا يا رب العالمين تقبل عبادتنا يا رب العالمين وردنا إلى أهلنا سالمين غالمين يا رب العالمين اللهم بنا الله رمز رحمة لنا يا رمز إلى إله إلها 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 محمد رسول الله bir nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımla <laughs> şifa, dertlerimle dava de ifsaili ya Rabbi. <laughs> Ey şaşkınlığımızda doğruyu gösteren bizim Rabbimiz rahmetine gün olarak kapına geldik. Kapından bizleri boş cezir mi ya Rabbi? <laughs> ya Rabbi sana geldik, kapına geldik. Vada korkup rahmetine sığındık. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizi affeyle ya Rabbi. <laughs> ya Rabbi senin affedeceği birçok konu var. Ama bizi affedecek senden başka Rabbimiz, senden başka nabudumuz, senden başka, başka halidimiz يا ربي رحمة <مضحك> لنا بالدار يا ربي يا ربي شجر إصلاح إلى يا ربي بز إصلاح هيلى أن بابا بز رحمتيلا محمد صلى الله عليه وسلم قوم شأيلا قوم شأيلا قوم شأيلا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Ezel okunmamış, soru varsa alabilirim. Ezel okunmamış. Girdi mi? Ezel okundu mu? Ama ezel okunmadı hocam. Yok okunmadı. Soru varsa alabilirim. Eğer varsa Koca, New York'tan çok oluyor. Beş tabaktan bir tabağı iyi. Allah razı olsun. Gerçekten. Ağabeyimiz <laughs> çok yerinde bir soru sordu. Ya Subhanallah, Gidiyoruz eve karnına. Ben bazen yaptım bunu ama ilk sefer yaptım. İkincisini yapmadım. Aldım, aldım. Ya diyor ya yiyecek. Ya baktım böyle yarısını yedim yarısı yok Ondan böyle şimdi çok az. Yani doymadıysa sonra sonra gerçekten dökülen yemek yediğimizden daha fazladır maalesef. Ondan dolayı buna e dikkat edelim. Gerçekten e, e, ayette diyor ki لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اَلِنْ عَلَى النَّعِيمِ Mutlaka Allah bu nimette sizi soracaktır. Filistin'e görüyorsun değil mi? ben kullanıyor. <laughs> ya Allah! Biz elimizdeki şu nimetleri görüyorsunuz. Allah Resulü <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem karnına taş bağlamıştı yiyecek bunun. Ama şimdi biz bunu mu yiyelim, et mi yiyelim, tavuk mu yiyelim? Ya Bak elhamdülillah bütün nimetler var. Ya Rabbi bu nimetler bizi, bizi bu nimetlerden bizden mahrum de ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi bu nimetlerden geri bırakma bizi ya Rabbi. Yani bu sofra içerisinde tattırdığın tüm nimetlerinden daha güzellerini cennet yurdu kabul edilen o cennette tattırmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu sofrayı hazırlanmasında emeği geçen kardeşlerimizin kazançlarına bereket, bu ihsan ile ya Rabbi. Böyle dua etmemiz gerekiyor. Gerçekten buna dikkat edelim ve yemek yedi dediğimiz zaman böyle doymasak tekrar <laughs> gidip alalım. Bunda bir sakıncası yoktur. Vallahu alem. Başka bir soru varsa? Allah razı olsun.